Kralların kralı, tek olandan tek olan, aracı olmaksızın babadan çıkmış söz. Bağışçı olarak yanılmadan gönderdin güçte eşit ruhunu elçilerine. İlahi söylerken onlar, yücelik ey Rab, senin kudretinedir. Bana güç ver ey yüce Rab. İntikamımla düşmanlarım cehennemi dünyada yaşasın.
Toktamış Bey, akşam soframı onurlandırasın. Venediklere satacağımız kilimleri konuşuruz. Kış için yapacağımız çok işimiz vardır.
Nasıl istersen beyim. Buyruk senindir.
Çolpan Hatun, akşam yemeğe misafirimiz vardır. Ona göre hazırlık edesin. Noksan bir şey olmaz.
Emredersin beyim. Aybüke, sen hazırlıklara başla.
Emredersin Çolpan Hatun.
Beyim, ne oldu bacağına?
Babam her şeyi öğrenmiş.
Ural, bırak ben sarayım yaranı.
Bundan gayrı hiç kimseye huzur yok. Benim rahat etmediğim yerde herkese haram edeceğim saadeti.
Evvela öfkeni dizginle. Bilirsin, gergin ip tez kopar. Herkesin nazarı sendeyken sel gibi değil, durgun akan su gibi olmalısın. Vakti geldiğinde sel olursun.
Babamın bu meseleyi öğrenmesi hiç iyi olmadı Çolpan. Hiç iyi olmadı.
Babam bunu kimden öğrenmiş olabilir?
Bu iş Toktamış'ın başının altından çıktı. Gayrı vadesi doldu. Bu gece Toktamış'ı yemekte toprağın ellerine yolcu edeceğiz. Aliyar gelmeden onu uğurlamamız gerekiyor. Yoksa her şey bizim için daha kötü olabilir.
Hah, şöyle. Ağır ama azgın akan bir nehir gibi olsun öfken. Bu uğursuz topraklara nizam getirecek Ural'ımın beyliğinin önünde kim varsa öfkende boğulsun. Gayrı gün bizim günümüzdür.
Toktamış bu gece babamın sofrasında son kez yemek yiyecek. Toktamış Efendi. Köpeksiz obada değneksiz gezersin ha? Kendi düşen ağlamaz.